Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Duygu Dönmez Demir. Bugün sizinle hikaye unsurları ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım ilk sorumuzdan. İlk sorumuz bir hikaye ile başlıyor çocuklar ve bildiğiniz bir hikaye. Hemen onu birlikte yavaşça ve güzelce okuyalım. Ağustos böceği ile karınca. Başlayalım bakalım okumaya o zaman. Aslında biliyoruz değil mi? Ama bu hikaye belki ilk versiyonudur bu e, hikayenin. Bakalım. Karınca çok çalışkanmış. Yazın sımsıcak günlerine aldırış etmeden kışa hazırlık yapıyor, hiç durmadan çalışıyormuş. Bulduğu tüm yiyecekleri kilerine götürüyor, kış için erzak topluyormuş. Ağustos böceği ise bir ağacın gölgesinde uzanmış, elinde sazla şarkı söyleyip eğleniyormuş. Ne kışın soğuk günlerini düşünüyor, ne yaz bitince ne yapacağıyla ilgili tasalanıyormuş. Karıncayı çalışırken görünce de, "Karınca kardeş, bu kadar çok çalışma, gel sen de benimle birlikte şarkı söyleyip eğlen, biraz hayatın tadını çıkar" demiş. Karınca Ağustos böceğinin söylediklerine kulak asmadan çalışmaya devam etmiş. Aylar geçmiş. Yazın sıcak günleri sonbaharın serin günlerine, sonbaharın serin günleri ise kışın soğuk günlerine dönmüş. Nihayet kış gelip çatınca her yer karla kaplanmış. Ağustos böceği karların içinde yiyecek hiçbir şey bulamıyor, aç bir ilaç oradan oraya gezinip duruyormuş. Aklına karınca gelmiş. Karınca kardeş bütün yaz çalıştı. Onu bulursam mutlaka yemekte bulmuş olurum diye düşünmüş. Kalan son gücünü de toplayarak karıncanın evine gitmiş ve karıncadan yiyecek yemek istemiş. Karınca ise eğer sen de şarkı söyleyip eğlenmek yerine benim gibi çalışıp yemek toplasaydın şu anda dışarıda aç kalmış olmazdın. Çok açsan yine şarkı söyleyip eğlen. Belki açlığını unutursun diyerek Ağustos böceğine çok iyi bir ders vermiş. Çocuklar, bu hikayeyi aslında okuduğumda bu masalı ben biraz <laughs> hüzünlenirim. Çünkü sonunda gerçekten Ağustos böceği aç kalıyor. Bunun yeni farklı versiyonları da var. Ne? Mesela en sonunda karınca Ağustos böceğine her şeye rağmen yardım edip yiyeceğini paylaşıyor. Yine Ağustos böceği hatasını anlıyor. Bunun olmasını tercih ederdik. Ama bu hikayede farklı bir şekilde bitmiş. Biz bunu inceleyelim bakalım.
Şimdi metnin hikaye unsurlarını bularak hikaye haritasını çıkaralım. Çocuklar, hikaye haritası, hikaye unsurları neyle çıkar? Bir metnin olay, yer, zaman ve karakteri belliyse hikayenin unsurları haritası çıkmış olur. Çocuklar, bizim bu olay, yer, zaman ve karakteri bilmemiz hikayeyi çok daha rahat bir şekilde anlamış olmamıza yarayacaktır. Hemen olayı nasıl bulduğumuzu bir düşünelim. Olayı nasıl buluruz? Anlatılan olay nedir? Yani hikayeyi okuduktan sonra biz kafamızdan bir özet geçeriz değil mi? Yani ne anlatılmıştı bu hikayede diye. İşte bu aklımızdan geçen birkaç cümle var ya, o bizim olayımızdır. Yer nasıl bulunur? Olay nerede geçiyor? Neredenin sorusunun cevabı zaten yerdir. Bu olayın nerede gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini soruyor. Zaman, olay ne zaman gerçekleşiyor sorusunun yanıtıdır. Karakter ise olay kimin ve kimlerin başından geçiyor. Çocuklar, karakterde bir ana karakter, bir de yan karakter var. Ana karakter asıl olayları yaşayan kişi, yan karakter de metne, met, metinde ona yardımcı olan karakterler, kişiler anlamındadır. Hemen o zaman bu sorumuzun cevabını birlikte yapalım. Hadi hikaye haritasını çıkaralım. Olay. Çocuklar, şimdi bir olaya bir bakalım biz birlikte. Olayda ne oluyordu? Ağustos böceği yaz boyunca hiç çalışmıyor. Buna karşın karınca sürekli çalışıyor. Ve kış gelince Ağustos böceği aç kalıp karınca tok kalıyor değil mi? Bizim aklımızda kalanlar bunlar. Ve Ağustos böceği yaptığı hatayı anlıyor. Sonunda artık yazın çalışması gerektiğini idrak ediyordur değil mi? Olayımız bu. Yerimiz neresi? Yerimiz tam bir işte şurası burası demiyor ama çocuklar Ağustos böceğiyle karınca doğada yaşar değil mi? Doğa diyebiliriz buraya ya da orman şeklinde söyleyebiliriz. Karakter ve kahramanlar. Karakter ve kahramanlar kimler? Burada iki ana karakterimiz var. Ağustos böceği ve karınca. Zaman nedir çocuklar? Zaman ne zaman geçtiği, ne zaman başlıyordu olay? İlkbaharda, yani havanın sıcak zamanlarında başlıyordu çocuklar. Ve sonra kışa kadar devam eden bir olaydan bahsediyor. Hemen bunları birlikte dolduralım. Olay yazalım. Ağustos böceğinin Ağustos böceğinin tüm yaz yatıp tüm yaz yatıp çalışmaması sonucu Çalışmaması, çalışmaması sonucu tüm yaz durmadan çalışan karıncadan tüm yaz durmadan çalışan karıncadan evet yiyecek istemesi. Tabi uzatabiliriz, kısaltabiliriz. Herkes kendine göre de yazabilir. Yiyecek istemesi ve sonunda karıncadan maalesef vermeyip aç kalması değil mi? Olayımız bu. Yer neresi peki? Demiştik. Bu karıncayla Ağustos böceği için net bir yer, işte evde geçiyor, işte başka bir yerde okulda geçiyor falan diye belirtmemiş. O yüzden bunun doğada olduğunu anlıyoruz biz buradan. Yer doğa. Evet, doğada geçiyor, yani ormanlık alanda olabilir. Zaman ne zaman çocuklar? Yazdan, yazdan kışa kadar olan zaman dilimi. Yani bir süreç, yani buradaki zaman bir süreci kapsıyor çocuklar. İşte sadece yaz mevsiminde, sadece kış mevsiminde, sadece saat altıda, sadece işte güneş doğduğu anda değil de ta yazdan kışa kadar olan bir süreci anlatıyor bana. Zamanım uzun. Karakterler kimler çocuklar? Hemen onu da yazalım. İki tane ana karakterimiz vardı. Ağustos böceği ve karınca. İşte biz bu dört tane kavramı bulduğumuz zaman metnin hikaye haritasını çıkarmış oluyoruz çocuklar. Olay bu kadar. Devam edelim. Metnin hikaye unsurları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bu sefer bir test sorusu üzerinden gidiyoruz. Ayşe sabah kalktığında annesini yatağının kenarında otururken buldu. Annesi Ayşe'nin saçlarını okşarken bir yandan da ona "Günaydın kızım" dedi. Ayşe merakla sordu. "Anneciğim, bir şey mi oldu?" Annesi gülümseyerek cevap verdi. "Evet Ayşe, çok sevineceğim bir haber aldım bugün. Pazartesi günü arkadaşlarınızla birlikte okul pikniğine gideceksiniz." Ayşe heyecanla annesine sımsıkı sarıldı. O gün onun için çok mutlu başlamıştı. Şimdi bu hikayenin hikaye unsurlarını bizden istiyor. Bakalım hangi seçenekte doğru olarak verilmiş. Öncelikle karakterleri belirleyelim çocuklar. Kimler var? Annesi ve Ayşe var değil mi? Karakterlerimiz kesinlikle bunlar. İkincisi olay. Olay ne çocuklar? Annesinin Ayşe'ye müjdeli bir haberle değil mi? Neyi? Pikniğine, pikniğe gideceğini söylemesi. Yer ne? Yer okul mu ev mi çocuklar? Ev, evde geçiyor. Zaman, zaman daha Ayşe yatakta yeni uyanacak değil mi? Annesi onu okşuyor. O zaman e, hangi e, zaman dilimindedir? Sabah. Bunların olduğu şıkkı bulalım. Şimdi karakterler Ayşe ve annesi dedik. Hangi seçenekte var? B ve C'de yok. Şöyle sildik. Yani A ve D olabilir. Olay diyor çocuklar. Olay müjdeli haber, okula başlama. Hayır, okula başlamayla ilgili, okulun ilk günüyle ilgili bir hikaye değil. Tamamen Ali Ayşe'nin Ali Ayşe'nin annesinin Ayşe'ye müjdeli bir haber vermesi olayımız. Yer ne? Yer ev çocuklar. Zamanda sabah, doğru seçeneğimiz o zaman A seçeneği oluyor. Evet. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki tanımlar eşleştirildiğinde aşağıdaki hangi şekil oluşur? Bakalım. Hikayede daha az sözü edilen kişiler. Kimdi bunlar? Ana karakter mi, yardımcı karakter mi? Tabii ki yardımcı karakter. Eşleştirdik şöyle. Devam edelim. Olayın meydana geldiği vakit. Ne zaman sorusunun cevabı nedir? Zaman geldi. Olayların meydana geldiği mekan. Nere? Yer. Evet. Güzel. Hikayede olayları yaşayan asıl kişi kim? Ana karakter. Şu şekilde. Yani şöyle, şöyle bir şeklimiz oluşması lazım. Hangi seçenekte var? Bir bakalım. A seçeneğinde var. O zaman cevabımız budur. Geçtik diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir hikayede yer unsurunu belirtir? Yer. Okul, Zerrin, akşam saat yedide. Evet çocuklar, okul tabii ki burada direkt bağırıyor ben cevabım diye, değil mi? Okul nerede sorunun cevabı, nerede sorusunun cevabı. O yüzden yer unsurunu belirtir. Mesela okulda olaylar oldu dediğim zaman nerede oldu? Okulda oldu. Bu bir yer belirtir. Zerrin bu kim sorusunun cevabıdır ve karakterimizi verir. Ne zaman? Akşam. Ne zaman? Saat yedide. Bu ikisi de zaman unsurunu bize verir çocuklar. Cevabımız A. Evet, diğerine bakalım. Yine bir hikayemiz var. Sevim Ak yazmış yazarımız. Bakalım. Bugün hava güzeldi. Ilık bir sonbahar günü. Okuldan çıkınca eve değil parka doğru yürüdüm.
Aklım ilk dersten beri parktaydı. İlk derste Buket kulağıma bir şeyler fısıldamış, aklımı başımdan almıştı. Aslı, parka sonbahar gelmiş. Önce inanmak gelmedi içimden. Sonbahar bizim mahalleye gelmez sanıyordum. Çünkü sonbahar sararan yapraklar, solan çiçekler demekti. Mahallemizde tek bir ağaç olmadığına göre sonbaharda bizim mahalleye uğramaz diyordum. Parkın kapısından girdiğimde büyülendim sanki. Nefesimi tuttum. O olağanüstü güzelliği doya doya seyrettim. Sihirli bir değnek ağaçların yapraklarının yeşilini sarıya, bordoya, kırmızıya çevirmişti. Çantamı yere koydum. Önümdeki yaşlı çınara sevgiyle sarıldım. İşte diye bağırdım. Bu gerçek bir sonbahar. Evet, güzel bir sonbahar hikayesi gerçekten. Biz bile iliklerimize kadar hissettik değil mi? Ağaçların o rengarenk olan yapraklarımız, yaprakları gözümüzde canlandı. Şimdi bununla ilgili sorularımıza göz atalım. Metnin hikaye unsurlarını bulalım. Güzel. Olay, yer, zaman, karakter. Hemen bulalım çocuklar. Şöyle bir geri gidelim, bir bakalım. Şimdi çocuklar karakterimizi bulalım. Karakter kimdi? Bir Buket'ten söz ediyor değil mi? Bir de Aslı'dan söz ediyor. Buket kim? Buket Aslı'nın kulağına sonbaharın geldiğini fısıldayan kişi. Bu Buket burada yan karakter. Neden? Sadece burada işi bitiyor. Sadece Aslı'nın kulağına parka sonbahar geldiğini fısıldıyor, söylüyor. Ve olayları ondan sonra yaşayan kim? Aslı. O zaman burada ana karakter Aslı ve yan karakter Buket. Yani karakterler Aslı. Şöyle yan karakter diye bir yer açarsak yan karakter Buket diyebiliriz. Burada tamamız. Hemen zamana bakalım. Zaman zaten metninde kendi adı değil mi? Sonbahar. Sonbahar. Yer, yer neresi? Aslı bu duyguları nerede yaşıyor çocuklar? Mahallenin parkında. Değil mi? Evet. Olay ne? Olay sonbaharın gelmesiyle ağaçlarda yaşama sevinci. Yani sonbaharın ağaçlarda yaşanması değil mi? Hemen yazalım. Sonbaharın gelmesini ağaçlarda Yaşama sevinci. Yani sonbaharın geldiğini ağaçlardan anlayabilen Aslı'nın mutluluğu da olabilir değil mi olay? Güzel, bu şekilde olayımız. Evet çocuklar, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Gayet kolay hikaye unsurları metnini öğrendik. Metinler yolucu, yoluyla hikaye unsurlarını öğrendik. Test de çözdük. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Veya akşamları yatarken okuduğunuz bir hikayenin unsurlarını, haritasını kendi aklınızdan da çıkarabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.